Arkadaşlar, bugün sizinle birlikte tekrar Stickman oyununu oynuyoruz. Daha önce videoda denedim. Şimdi dedim ki şöyle bir video çekeyim. Ve yendim. Arkadaşlar, bu arada abone değilseniz abone olmayı, üstüne bildirimleri açmayı unutmayın. Ve yorum yapmayı da unutmayın. Al şunu gel şunu al şunu al şunu şunu. Sniper al. Evet. 3 mermi yapmış adam. Güzel mi oldu şimdi ama bu? Ben de bari şöyle gezeyim. Ha ha ha. Allah arkadaşlar, bu adam beni öldürecek sanırım. Ya ha ha. Çok iyi bir hareket yaptım. Arkadaşlar, çok az maç oynayacağım. Ses çünkü çok fazla. O zaman sesi kısalım değil mi? Durun, bu maç bittiğinde kısalım. Al sana adam. Ah! Allah, testere gelme. Testereyle az daha ölüyordum. Ah! Öleceğim. Abi ben kırmızı olduğumu unutuyorum. Ah! Level completed. Evet. Arkadaşlar bu maçtan sonra iki maç oynayacağım. Sonra videoyu bitiriyorum. Ben sesi kısayım. Arkadaşlar sesi sıfır yaptım.
Oğlum gel. Gel öyle. Gel öyle. Gel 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 öyle.